Tekrardan merhabalar. Şimdi e, bu üst kısmını yapacağız. Burada iki tane tığ kullanacağım. E, numaraları tamamen size kalmış. E, ben yedi ve sekiz kullanabilirim. Şimdi şu aradan bakın şöyle şuradan şu ipi geçirip sık iğnemi yaptım. İki tığ yapmamın nedeni düzgün bir görüntü olması. Şöyle kaydırıyorum ve bakın böyle çekiyorum ve örüyorum. Çekiyorum. Bu şekilde burayı tamamlayacağız. Tüm sırayı bu şekilde devam edeceğiz sonuna kadar. Evet, bu sırayı tamamladım. Ee, şimdi bu kenarları e, aynı sepetlerde yaptığımız gibi e, kaydırma işlemi yapacağım. Kaydırma işlemini biliyorsunuz. Buradan böyle kaydırma yaparak bu sırayı tamamlayacağım. Tüm e, şu sırayı şöyle komple şuradan da e, yaparak komple burayı kaydırma işlemi yaparak tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, pusetin e, genel olarak bitti diyelim. E, şimdi kulaklarını yapacağım, püskülünü yapacağım ve bunu e, size göstereceğim. Kulaklarını şu şekilde yapıyorum. E, sihirli halkayla bakın şöyle elime sarıyorum. Şuradan tutuyorum. Şu aradan geçiriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpi üzerine alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şöyle şu iki şey arada ilerleyecek. sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. Bu zincirle birlikte. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, ve sekiz. sekiz tane ikili trabzanımı yaptım. Ee, sihirli halkanın ipini çekiyorum. Bakın. Böyle yarım ay şeklinde bir e, örgümüz oldu. Bir, iki zincir çekiyorum. Üzerine ipi alıyorum ve dönüyorum. Hemen şu noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpi üzerine alıyorum. Hemen yanına ikili trabzanı yaptım. Tekrar ipi üzerine aldım. Aynı noktaya ikili trabzan yapıyorum. Yani burada tüm e, trabzan tepelerine ikişer tane batacağız. Çift batacağız. Toplamda yirmi dört tane, pardon sekiz, on altı tane çiftimiz olmuş olacak. Bu şekilde bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burada kızlar çift değil, burada tek batacağım ki şöyle düz bir görüntü olsun ki buraya diktiğimizde düz görünsün. Şimdi bir sıra daha yapacağım. İki zincirimi çektim, döndüm, ipi üzerine aldım. Bakın aynı noktaya bir ikili trabzan. Şimdi burada üç tane tek yaptım. Hemen buraya bir tane çift yapacağım. Yani bir, iki, üç çift. Şimdi bir tek bir çift yapacağım. Bir tek, bir çift. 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 Şimdi burada iki tek denk geliyor kızlar. Şöyle bakın. Böyle dümdüz. Şurası düz oldu. Çünkü dikeceğiz bunu. Şimdi bunun birazcık ipini uzun bırakacağım, keseceğim. Bakın şöyle
Yarın kalkalım baba.
iki tane bu kulaktan yapacağım. Ben diğerini yapayım. Daha sonra da püskülleri yapalım. Evet, kulaklarımı yaptım. İki tane hazır. Birazdan birlikte dikeceğiz. Şimdi iki tane de püskül yapacağız. Şu şekilde şimdi püsküllerimizi bakın. Bir tane şöyle bir uzun ip kesiyoruz. Daha sonrasında şöyle şöyle daha yaklaştırayım mı bilemedim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İp kalın olduğu için bence yeterli sekiz tane. Ama şu alttaki ipi biraz kısa gibi geldi bana. Şöyle uzun bir ip keseceğim. Ee, onu değiştireceğim. Düzgün bir e, püskül olsun istiyorum çünkü. Şöyle geçirdim bakın. Şimdi burada şöyle yaptım. Ortaladım. Bir tane düğüm atıyorum kızlar. Bir tane daha atacağım. Bağladım. Şimdi bakın şöyle yaptım. Düzelttim. Şu uzun olan kısmı elime alıyorum ve bir, iki, üç defa sarıyorum. Siz elinizdeki ipe göre dört kere, beş kere de sarabilirsiniz. Benim için üç yeterli oluyor. Hemen bir plastik iğnemi alıyorum. Bakın geçirdim. Evet, şimdi bakın ters çevirdim. Şurada bir şey var. Bakın şu alttan geçiriyorum ilk önce. Boşluktan geçiriyorum bunu.
Daha sonra bakın şu kısmın şu arkasından tekrar geçiriyorum ve sabitlemiş oluyorum. Sağlam olur, hiç sıkıntı çıkartmaz. Bakın kestim. Bak, evet. Püskülümüz hazır. İki tane de böyle püskül yapacağım kızlar. Yanlara şöyle dikmek için. Kulağımız da hazır. Evet, şimdi kulakları dikelim. İpimizi plastik iğneye geçirdim. Ee, şöyle ortalayacağız. Böyle rastgele şuralardan bu e, kulakları dikeceğiz. Şu şekilde sabitleye sabitleye gideceğim. Böyle. Hiç fark etmiyor. Neresinden denk getirirseniz. Sadece kötü görünmesin yeterli.
Bak, Faruk ben, bir de abim.
Evet. Gördüğünüz gibi bakın şöyle diktim kulağını. Şimdi diğerini de dikeceğim. Şöyle ipimi geçirdim.
Hemen şuraya geçireceğim alttan. Diğerinden birlikte. Diğerinin e, kalan ipiyle burada bir e, sağlamlaştırma yapalım. Bitişi. Evet, kulakları diktim. Burada bir sabitleme işlemi yapalım. Gördüğünüz gibi. Şunları da şöyle iki yana geçireceğim. Şöyle yapalım.
Demem abi.
Bakın şöyle yapıp şöyle aradan geçireceğim.
Daha da kısaltabiliriz. Şöyle bağlayalım. Oradan da keselim. Yani şunu şuraya sabitleyeceğiz. Öyle düşünün. Arkadan bağlayabilirsiniz.
Fare bizim binada da var.
Böyle gördüğünüz gibi. Diğerini de taktıktan sonra şu içindeki ipleri alayım. Size detaylı içini de göstereyim. Şöyle. Evet. Şöyle yanlara bakın böyle. Şöyle düzeltelim. Gördüğünüz gibi kedi pusetimiz hazır. Şuraya da bir püskül gelecek. İçine minderi dikiliyor arkadaşlar. Instagram sayfamdan detaylı resminde görebilirsiniz. Bu şekilde bir kedi puseti yaptık birlikte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.